Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar birinci dönem birinci sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Sorularımızın tamamı M E B kazanımlarına uygun olarak hazırlanmış sorulardır. Gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soryolu nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Mehmet'in babası mühendis, annesi ise hemşiredir. Mehmet ailesiyle birlikte farklı illerde yaşamış ve bu süreçte pek çok arkadaş edinmiştir. Üniversite sınavını kazanarak öğretmenlik bölümünde okumaya başlamış, şu anda mezun olarak ilk görev yerinde öğretmenlik yapmaktadır. Mehmet'in bu süreçte edindiği rolleri sıralayınız deniliyor. Gelin bakalım. Öncelikle Mehmet'in bir babası var ve bundan dolayı bir rol olarak evlat rolünü söyleyebiliriz. Annesi de hemşire, tamam mı? Sonra ailesiyle birlikte farklı illerde yaşamış ve bu süreçte pek çok arkadaş edinmiştir. Bir rol olarak da aslında arkadaşı da söyleyebiliriz. Çünkü Mehmet diğerlerinin arkadaşı. Üniversite sınavını kazanmış, yani bir öğrencilik rolü de söz konusu. Öğrenci olarak söyleyelim. Öğretmenlik bölümünde okumaya başlamış. Şu anda mezun olarak ilk görev yerinde öğretmenlik yapmaktadır. Meslek olarak da öğretmen rolünde olduğunu da söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi Mehmet'in burada dört tane rolü ortaya çıkmış oluyor. Ve bunlara bakarak nasıl bir yargı çıkartabiliriz? Şöyle bir yargı. Bir kişinin, bir bireyin birden fazla rolü olabilir ve bu rolleri zamana göre, mekana göre ne yapabilir? Değişebilmektedir arkadaşlar. Mesela öğrenciydi. Öğretmen olana kadar öğrenci rolündeydi ama öğretmen olduktan sonra öğrenci rolünü artık bırakması gerekiyor. Bırakmış oluyor. Zamana ve mekana göre değişebilmekte. iki. Otobüste genç bir kız yolculuk ederken heyecanla etrafını inceliyor ve gördüklerini yanında oturan büyük annesine anlatıyordu. Yanlarındaki yaşlı bir yolcu kızın heyecanını yanlış yorumlayarak kızınız ne kadar, neden bu kadar telaşlı? Ona daha sakin davranmayı öğretmelisiniz dedi. Sizce bu yaşlı yolcu ön yargılı yaklaşmak yerine nasıl bir tutum sergilemeliydi? Açıklayınız denilmekte. Şimdi şöyle söyleyelim. Yaşlı yolcu ön yargılı yaklaşmak yerine empati yaparak genç kızın heyecanını doğal bir davranış olarak değerlendirebilirdi. Ve bu durumu olumsuz bir şekilde yorumlamaktan kaçınabilirdi. Örneğin ne kadar heyecanlı ve mutlu gözüküyor. Bu yaşlarda dünyayı keşfetmek çok keyiflidir diyerek anlayışlı bir tutum sergileyebilirdi. Ön yargılı, ön yargıyı ayrı yazıyoruz bu arada. Onu da belirtelim. Ön yargılı davranmak yerine empati kurarak ne kadar heyecanlı bir kız diyerek düşünmesi gerekir.
Yani empati yapacağız ve buradan da anlıyoruz ki ön yargı gerçekten de kötü bir şey. Ön yargı karşıdaki kişiyi tanımadan bir yorumda bulunmaktır. Empati ise karşıdaki kişinin yerine kendinizi koymaktır. Kendinizi küçük genç bir kız olarak hayal ettiğinizde onun e, aklından, onun beyninden, zihninden etrafa bakarsınız. O zaman daha farklı şekilde yorumlayabilirsiniz. Tabii ki yaşlı teyze kendi yaşlılığına bakarak o şekilde konuşuyor. Ve kendi yaşlı olduğu için o genç kızın içini, aklını, zihnini belki de kavrayamıyor. Kendisi de bir zamanlar gençti ama şu an yaşlı olduğu için gençlik zamanını elbette unutmuştur. Ve bundan dolayı kendini onun yerine koyamıyor ve bu şekilde ön yargılı bir davranış göstermiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sorumuzda e, tamamlandıralım ve hayatta şunu unutmayalım. Ön yargılı davranmayalım, empati yapalım. üç. Orhun yazıtlarında şu cümleler geçmektedir. Göğe baş kaldırarak hükmeden Türk budunu ordu kurup devleti yönetti. Kağan'ım halkını hep korudu ve geliştirdi. Bu cümlelerden hareketle eski Türk toplumunun yaşam tarzı hakkında neler söylenebilir? Baktığımızda arkadaşlar güçlü bir ordu kurma anlayışını anlayabiliriz. Güçlü bir ordu kurma isteği veya anlayışı. Bunu nereden anlayabiliyoruz? Göğe baş kaldırarak hükmeden Türk budunu ordu kurup devleti yönetti. Yani burada Türklerde ordunun ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz arkadaşlar. Ee, ve bunun yanında devleti koruma ve geliştirme sorumluluğunu üstlendiği anlatılmaktadır. Ayrıca Kağanların halka karşı koruyucu ve liderlik eden bir rol oynadığı. Kağanların halka karşı bir liderlik ve koruyuculuk, koruyuculuk rolünü üstlendiği aktarılır diyebiliriz. Devletini korudu, geliştirdi olarak söyleyelim. Ve halkın bir arada güçlü bir yapıda varlığını sürdürdüğünü çıkarabiliriz arkadaşlar. Ve bu da onların dayanışma ve bağımsızlık duygularının güçlü olduğunu gösterir. Bağımsızlık duygusunun duygusunun güçlü olduğunu da görebiliriz. Olduğunu da görürüz. Çünkü bir orduya sahipler ve başka bir ordunun, başka bir milletin çatısı altında yaşayamayacaklarını göğe baş kaldırarak hükmeden, yani herkese diklenerek, baş kaldırarak, hiç kimsenin boyunduruğu altında olmayacağını bildirerek buradan bağımsızlık duygusunun geliştiğini anlayabiliriz.
dört. Orta Asya'da yaşayan Türkler iklim şartları gereği sürekli olarak yer değiştirerek yaşamak zorundaydılar. Bu durum onların hayvancılık ve ticaretle uğraşmalarına neden olmuştur. Çadırlar ve taşıma arabaları gibi araçları geliştirmelerine yol açmıştır. Konar göçer yaşam tarzının bu toplumların ekonomisine nasıl bir etkisi olmuş olabilir? Açıklayınız. Şimdi konar göçer olduğunuzu düşünün. Yani belli bir ay burada kalıyorsunuz, sonra gidiyorsunuz başka yere çadırınızı kuruyorsunuz ve hop oradan da gidiyorsunuz buraya gidiyorsunuz. Nasıl bir ekonomiyle uğraşabilirsiniz? Tabii ki de hayvancılıkla ve ticaretle, tüccarlık yaparak ekonominizi geliştirebilirsiniz. Onun haricinde bu kişiler iklimle uğraşabilir mi? Hayır. Çünkü iklim için yerleşik hayata geçmeniz gerekiyor ve atıyorum burası sizin tarlanızsa burayı düzenli bir şekilde ekmeniz ve aynı şekilde düzenli bir şekilde biçmeniz gerekiyor. Ekiple biçmeniz ortalama on iki ay sürüyor. Yani bir yıl. Yani bir yıl burada kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Bundan dolayı tarımla uğraşamayacaklarını, bunun yanında yanlarında götürebilecekleri hayvancılıkla ve ticaretle, tüccarlıkla uğraşabileceklerini söyleyebiliriz. Sürekli hareket halinde olduklarından dolayı dolayı tarım yerine yanlarında götürebilecekleri, yanlarında götürdükleri hayvanlar ile hayvanlar ile geçimlerini geçimlerini sağlarlar. Bunun yanında bunun yanında tüccarlık yaparak göç ettikleri yerdeki göç sırasında göç sırasındaki insanlara insanlara mallarını satarlar diyerek de bu şekilde sorumuzu cevaplandırmış oluyoruz. Yerleşik hayata geçmek ve göçebe yaşamak arasındaki farkı anlamış oldunuz arkadaşlar. Beşinci ve son sorumuz. Hazreti Ebubekir, Müslümanları bir arada tutmak ve İslam'ı yaymak için çeşitli çalışmalarda bulunmuştur. Bu çalışmalar nelerdir? Açıklayınız deniliyor. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi, yani toplanılmak istemesi. Kur'an'ı bir dakika Kerim'in kitap haline getirilmesi.
Hazreti Ebubekir zamanında olmuş bir gelişmedir ve oldukça önemlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in başka milletlere, başka ırklara da gidebilmesi için öncelikle kitap haline getirmesi gerekiyor. Sonra Hazreti Osman döneminde bu kitap çoğaltılacaktır. Çoğaltılmasıyla beraber daha fazla kişinin İslamiyet'le, Müslümanlıkla tanışması sağlanacaktır diyebiliriz. Bunun yanında İrtidat hareketlerine karşı mücadeleyi söyleyebilmekteyiz. Müslümanlardan ayrılmak isteyen kabilelerle mücadele ederek İslam birliğini korumuştur. İslam'ın yayılması için sefere çıkmayı da söyleyelim. İslam'ın yayılması için sefere çıkmayı da Hazreti Ebu Bekir için söyleyebiliriz. Arap Yarımadası'nda e, arası dışına yaymak için fetihler düzenlemiştir. Bu çalışmalar İslam'ın hem siyasi hem de e, dini bir birlik olarak güçlenmesini sağlamıştır diyebilmekteyiz arkadaşlar. Bu şekilde Hazreti Ebubekir'i de aktarmış olalım. Arkadaşlar buradaki kazanımımıza uygun olarak bu yorumları da e, işlemiş oluyoruz. Cevabımızı bu şekilde veriyoruz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Yazılıyım nokta net adresimizden daha fazla örnek yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.